Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı bir model anlatacağım arkadaşlar. İlk önce kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada iplerim dört katlıdır. İplerimin numarasına geçeyim hemen. üç yüz otuz sekiz yedi yüz altmış dört. Bu da arkadaşlar, bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. İplerin kalınlığı bu şekildedir. Bunun numarası da beş yüz seksen üç arkadaşlar. Ben şöyle ben zürafamı hazırladım arkadaşlar. Böyle çok tatlı, tek renk yazmaları yakışabilecek bir model. Şuradan İlk önce kuyumcu kafesi yapıyoruz. Zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına bir tane düğüm attım. Dibine iniyorum. Bunun ismine kuyumcu kafesi diyorlar arkadaşlar. İğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarım için, yani hiçbir şey yapamıyorsanız bile zürafa videom var. Onu izleyin ve bu şekilde kuyumcu kafesi yapın. Bir tane yazmayın. Bu şekilde bitirin ve elinizi düzeltmeye çalışın arkadaşlar. Bu çok kolay bir model. Bu şekilde yapan, tek renk yazmaları yapan arkadaşlar da var. Yakışıyor bence. Bu şekilde kuyumcu kafeslerinizi yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan, evet. Bu da son kuyumcu kafesim olsun. Bu da şuraya yaptık arkadaşlar. Kuyumcu kafeslerim bu şekilde hazır. Hemen şuradan yanından pırpır yapacağım. Bir tane denedim ben. Şuraya atlıyorum, şu kısma. Bak. Şöyle şuradan başlayacağım. Arkadaşlar şuraya bir tane kuyumcu kafesi yapıyorum. Kuyumcu kafesimin üzerine üç tane pırpır yapacağım. bir, iki, Şu şekilde üç arkadaşlar. Burayı atlıyorum. Burayı kahverengi çalışacağım. Burayı da atlıyorum ve şuradan bakın ipimi hiç kesmeden direkt buraya kuyumcu kafesimin üzerine üç tane daha pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarım bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle hafiften çekiyorum. Bakın. Şimdi tekrardan bu arada üç tane atlamışım. bir, iki, üç. Şuraya geliyorum. Burada da üç tane atlıyorum arkadaşlar. üç tane pırpırımı yapıyorum. Şuradan iki. Şuraya da üç. Bu şekilde ip atlayaraktan pırpırlarınızı yani sürekli makasla kes tak yapmadan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece küçük bir tüyodur sizin için. Şuradan kesip göstereceğim şimdi. Neden elime gelmiyor? Gerçekten videoda makas kullanmayı hiç sevmiyorum. Şöyle buraya arkadaşlar şu kısımlara da kahverengi şu ipimle ipimi deneyeceğim. Şuraları da pırpırlarımı atayım. Buraları tamamen tamamlayayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde pırpırlarımı bitirdim. Hemen size üst kısmını göstereceğim modelimin. Ben biraz denedim. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümümüzü ataraktan başlıyoruz. Oraya düğümümüzü attık. Buraya bir tane geçiş yapıyoruz. İlk başa bir tane düğüm attık. Sonra geçiş yaptık. Buraya da şu üçüncü pırpırımıza yaptık arkadaşlar. İki tane göz oldu. Şuraya tekrardan başa alıyorum.
Şöyle başa aldım. Şu kısma geçiyorum. Burada, burada bir tane göz oldu. Zürafa yani. Zürafamızın içine düğümümüzü attık. Buraya attıktan sonra arkadaşlar iki tane pırpır yapacağım. Şöyle iki tane şuradan birinci pırpırımı yaptım. Hemen yanına şöyle ikinci pırpırımı yapıyorum. Bir tık daha çekeceğim. Bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, iki tane pırpırımı yaptım. Hemen şuraya dibine bakın arkadaşlar. Bu kısma, şu üstte değil, şu kısma tekrardan ipimi hemen çekmeden pırpırımın boyutunu ayarlıyorum. Ve bir tane daha kenarına pırpır yaptım. Şu turuncu kısmı, bakın son pırpırımızın turuncu kısmına, dip kısmına battık. Ve tekrardan şu şekilde eşit olmasına dikkat edin. Ayarladım ve çekiyorum. Hemen şuraya kuyumcu kafesimize düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Bir tane düğüm attım. Şuraya geçiyorum. Şöyle çok bol da değil. Şöyle ayarlayın. Tam denk gelecek şekilde bakın tam denk geldi. Tekrardan buraya da aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. İkinci pırpırıma batıyorum. Tekrardan üçüncü pırpırıma battım. Zürafalarım oluştu. Tekrardan başa alıyorum ipimi. Şöyle şuraya tekrardan batıyorum. Ve bir tane zürafa oluştu. Tekrardan bu zürafamın iç kısmına düğüm atıyorum.
Düğümümü attım. Böyle küçük bir kaya oluştu. Bu kayanın üzerine iki tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırları arkadaşlar parmağımızla ayarlıyoruz. Şu şekilde bakın. Ben şu parmağımın kenar kısmıyla şöyle ayarlıyorum. Sonra da şöyle boyutuna bakıyorum. Parmağımı bastırıp çekiyorum. Buraya değil arkadaşlar, şu kısma bir tane daha kenarına pırpırımı yapıyorum. Bir tık büyük oldu. Şöyle hemen ayarladım. Kenarına bakın kahverengi olan yere düğümümü atıyorum. Buraya da pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın modelim şöyle çok tatlı minnoş bir model oldu. Bu renge de yakıştı bence. Her renk yazmaya da uyar. Arkadaşlar ben şuraları da tamamlayayım. Bitmiş halini size en son kısımda göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim bu şekilde. Çok tatlı, çok minnoş oldu. Sıralı model sevenler için bu oya gayet ideal bir oya. Arkadaşlar kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.